Evet, yeni videomuzdan herkese günaydınlar, merhabalar. Alkanları anlatıyordum. Alkanların kimyasal özelliklerinden bahsetmek istiyorum bu videoda. Alkanlar bir diğer adı parafinler de hatırlayın arkadaşlar. Parafin de Latince'de az etkin anlamına geliyor. Yani alkanlar aslında çok fazla tepkime vermezler. Az etkin anlamına geldiği için verdiği tepkime çok azdır. Bu yüzden alkanları verdiği tepkimeleri bilmemizde fayda var ki Milli Eğitim Bakanlığı 12. sınıf MEB kitabında da bu tepkimeyi detaylıca anlatmış. Dediğimiz gibi alkanların kimyasal tepkimeleri girme etkinliği çok azdır. Alkanlarda karbon, karbon ve karbon hidrojen bağları oldukça kuvvetlidir. İşte bu yüzden karbon hidrojen bağının kırılarak hidrojen iyonlarının oluşması zor olduğundan alkanlar genellikle bazlarla tepkime vermezler. Ortaklanmamış elektron da içermedikleri için asitlerle tepkime vermezler. Şimdi ortaklanmamış elektronun içerip içermemesiyle asitlerle tepkime verip vermemesi arasındaki ilişkiyi kurmamızda fayda var. Diyelim ki mesela su molekülüne bakalım. Su molekülümüz böyle. Suya baktığımızda ortaklanmamış elektron çifti içeriyor. Bu yüzden su molekülü ne oluyor? Elektrofil mi oluyor, nükleofil mi oluyor dediğimizde su molekülü bir nükleofil oluyor. Haliyle yani elektronca zengin oluyor. Elektrofil ise elektronca aç oluyor. Bu yüzden nükleofiller Lewis bazıdır. Elektrofiller Lewis asididir. Mesela bir elektrofil örneği verelim. Bakınız BH3. Aynı alkanlardaki gibi merkez atom ortaklanmamış elektron çifti içermediği için bu bir elektrofildir. Lewis'e göre asittir. Bu yüzden bazlarla tepkime vermez. Ama içerseydi asitlerle tepkime vermez. İçerseydi asitlerle tepkime verecekti. Bu da Lewis bazıdır. Buradaki cümlenin anlamı budur diye ifade ediyoruz. Alkanların ve diğer organik moleküllerin vermiş olduğu tepkimeler bellidir. Nedir o? Yanma tepkimeleri. Zaten bunu organik bileşiklerin hepsi veriyor. Yanıcı özelliğe sahipler ve karbondioksit ve su oluşuyor.
Fakat burada şöyle bir cümle var. Buna dikkat edelim lütfen. Kapalı formüllere aynı alkanların yanma tepkimelerinde aynı ürünler elde edilmesine rağmen açığa çıkan enerji miktarları farklı olabilmektedir. Yani bunun da mealini sizlere anlatalım. C4H10 kapalı formülü aynı ama bunu ben bütan, normal bütan olarak da yazabilirim. Ya da 2 metil bütan olarak da yazabilirim. İkisinin de kapalı formülü aynı. Ürünler aynı olacak. Ürünler karbondioksit ve su çıkar. Fakat açığa çıkardıkları enerji farklılaşıyor. Buraya dikkat edelim. Gelelim alkanların en önemli tepkimesi. Halojenlerle yer değiştirme tepkimesi verir. Yani bu tepkimenin bir diğer adı radikalik yer değiştirme tepkimesidir. Hatta bir tık daha ileri gidiyorum. Radikalik sübstitüsyon tepkimesidir. Fen bilgisi öğretmenleri bunu bilmeli ama AYT öğrencilerimiz bunu bilmesine gerek yok. Nedir bu olay? Hemen bunu da söyleyelim. Alkanlar halojen atomları ile uygun koşullarda. Burada uygun koşuldan kastımız yüksek sıcaklık ve ultraviyole ışınlı ortamda hidrojen atomlarıyla yer değiştirerek haloalkanları yani alkil halojenürleri oluştururlar. Bu tepkimeyi sadece ve sadece alkanlar verdiği için alkanların tanınma tepkimesidir. Yani ne demek tanınma tepkimesi? Alkanları alkenlerden, alkinlerden, alkollerden, karboksilik asitlerden, aldehitten, ketondan, esterden, eterden, aminden, amitten ayıran tepkimedir. Yani size laboratuvarda bir örnek verildiğinde bunun içerisinde alkan olup olmadığını anlamanız için bu tepkimeyi verip vermediğini alacağınız numuneden deney yaparak anlayabilirsiniz. Bu yüzden tekrar ediyorum, üstüne basarak tekrar ediyorum, alkanların tanınma tepkimesidir. Peki bu tepkime neyin nesidir? Bu tepkime 3 adımda gerçekleşir. Birinci adım başlangıç tepkimesi. Başlangıç tepkimesinde yüksek sıcaklık ve ultraviyole ışınlardan ötürü halojenlerden radikaller oluşur. İşte şurada gösterdiğimiz gibi. Peki radikal neydi? Radikaller kararsızlardı, çok aktif maddelerdi. Ortaklaşılmamış tek bir elektronu bulunan kimyasal türlere biz radikal diyorduk. Bakınız tek bir elektron var, tek bir elektron var. Klor halojeninden biz radikalleri oluşturmuşuz. Parantez açalım burada. Halojenlerle diyoruz. Halojenlerle. Biz halojenlerden neleri biliyoruz? Flor, Klor, brom ve iyot. Karşımıza genellikle bu tarz sorularda kloru göreceğiz. Bunun sebebini hemen izah edeyim. Flor en aktif ametaldir. Alkanlarla tepkimesi çok tehlikelidir. Patlama tepkimesi verir. O yüzden biz laboratuvarda bunu pek kullanmayız. Brom ise alkanlardaki hidrojen atomunu seçerek tepkime verir. Seçici bir halojendir. Yani buradaki hidrojenle buradaki hidrojen farklıdır. Primer, sekonder, tersiyer olarak. O yüzden brom bunu seçiyor. İyot ise en az aktif ametaldir. Alkanlarla tepkime vermez. Tepkime vermesi için durumu, ortamı ayarlamalıyız. Derişik nitrik asit yapmalıyız. Basıncı arttırmalıyız. Sıcaklığı arttırmalıyız. O yüzden laboratuvarda en kolay alkanlarla tepkime veren klordur. Bizi hiç zahmete sokmaz. Bu yüzden hep klor örnek veririz. Parantezi kapadım. Tekrar edelim. Başlangıç tepkimesinde radikaller oluşur. İkinci tepkimemiz, basamağımız zincir tepkimeleri. Zincir tepkimelerinde ise bu tepkimenin birinci adımında bir bağ kırılır, ikinci adımında yeni bir bağ oluşur. Bakınız hemen gösterelim. Metandaki bir bağı kırıyor klor radikali ve burada tuz ruhu oluşurken burada ise bakınız bir başka radikal oluştu. Metil radikali. İkinci adımda ise yeni bir bağ oluşuyor. Klordan bir tanesini alıyor. Metil klorür oluşuyor ve klor radikali oluşuyor. Üçüncü adım ise tepkimelerin durması. Bu adımda radikaller bir araya gelir, molekülleri oluşturarak tepkimenin durması gerçekleşir. Burada gene bir bilgi veririm. Eğer diyelim ki biz bu adımı, onu şurada da söyleyelim. Pardon, burada bu bilgiyi vereyim. Yeterince klor gazı kullanılırsa klor atomları metan molekülündeki tüm hidrojen atomlarıyla yer değiştirebilir. Bakınız, metandaki bir hidrojen yerine bir klor geldi. Metil klorür. Metil klorürdeki bir hidrojen yerine bir klor geldi. Diklorometan. Diklorometandaki bir hidrojen yerine bir klor geldi. Kloroform yani triklorometan. Triklorometan yani kloroformdaki bir hidrojen yerine bir klor geldi. Karbon tetraklorür ya da tetraklorometan oluştu. Bu şekilde devam eder eğer biz koşulu sağlarsak. Fakat diyelim ki bana diklorometan lazım. Ne yapıyorum? Ortamdan UV ve ısıyı çıkardığımda tepkime burada durur. Bu çok önemlidir. Alkanların yer değiştirme tepkimelerinde ok üzerinde UV ve ısı yazmalı. Yazmazsa tepkime durur. Çünkü organik tepkimelerin gerçekleşmesi için ortamın koşulları çok önemlidir. Devam ediyorum.
Tabi orada kloroform önemli bir madde. Alkanların kullanım alanlarında genellikle bu kuru temizlemede kullanılır. Diklorometan zehirlidir. Karbon tetraklorür iyi bir organik çözücüdür diye ifade edelim. Alkanların tepkimeleri bu şekildeydi. Geldik şimdi alkanların kullanım alanlarına. Alkanların en önemli doğal kaynağı doğalgaz, petrol ve kömürdür. Doğalgazın %95-95'i metandır. %5 ila 10 arası etan, propan, bütan ya da 2-metilpropandır. Etan 800-900 santigrat derecede ısıtılarak etilen oluşur. Yani etandan etilen ne yapıyoruz? Bu tepkimeye ne denir? Dehidrojenasyon. Eğer hidrojen katılıyorsa hidrojenasyon, hidrojen ayrılıyorsa dehidrojenasyon adı verilir. LPG günlük hayatta çok kullanıyoruz. Sıvılaştırılmış petrol gazı, liquid petroleum gaz diye geçer. 30 santigrat derecenin altında kaynamaktadır. Karbon sayısı 1 ila 4 arasında değişen hidrokarbonlardan oluşuyor. Benzin ise karbon sayısı 5 ila 10 arasında olan hidrokarbonları içeren bir tür otomobil yakıtıdır. Motorin doymuş hidrokarbonlar ve aromatik hidrokarbonlardan oluşur. Motorinde ise karbon sayısı 16 ila 60'tır. Fuel oil karbon sayısı 70'ten fazla olan hidrokarbonlardır. Asfalt karbon sayısı 80'den fazla olan hidrokarbonları içerir diye ifade ediyoruz. Böylece alkanların kullanım alanlarından da bahsettik. Bu videomuzda siz değerli arkadaşlara alkanların tanınma tepkimeleri, alkanların neden az tepkime verdiğini ifade edip ve kullanım alanlarını anlatmaya çalıştım. Hemen iki tane soruyla bugünkü videomuzu pekiştirmek istiyorum. Birinci sorumuzda metan klorla ısı veya ışık UV ortamda yer değiştirmiş. Ne olmuş baktığımızda metandaki bir hidrojen ayrılmış, bir klor gelmiş. O zaman buraya HCl yazabilirim. Zincir tepkime şeklinde gerçekleştiğini biliyoruz. X bileşiğinin yaygın adı tuz ruhudur. HCl'nin yaygın adı hidroklorik asidin yaygın adıdır. Ortamdan ısı veya ışık çekilirse tepkime gerçekleşmez. Bunu da konuyu anlatırken ifade etmiştim. Hepsi doğru oldu bizim için. İkinci soruya geldim. Gene metan bu sefer halojeni X2 şeklinde göstermiş. Biliyorsunuz organik kimyada halojenler X2 şeklinde ifade edilir. Tepkimesiyle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Alkanların halojenlerle UV ve ısılı ortamda verdiği tepkime radikalik sübstitüsyon tepkimesidir. Zincirin başlangıcında, yani bu tepkimenin başlangıcında radikaller oluşurdu. Burada da onu bize ifade etmiş.
Tepkime ısı veya ışıklı ortamda gerçekleşir. Doğru. CH4 ve X2 substrattır. CH4 dediğimiz girenler yani doğru. X2 molekülü I2 olabilir. İşte bu olmaz. Neden? Çünkü iyotla çok zor veriyordu. İyotla vermesi için ortama derişik nitrik asit ilave edilmeli idi. O yüzden bu ifade doğru olmadı. Evet. Umarım alkanların kimyasal özelliği ve kullanım alanları ile ilgili konumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.